Şimdi bizler yaşamımızla, İsa'daki yaşamımızla zaten insanlara karşı bir örneğiz. İnsanlar bizim konuştuklarımızdan çok davranışlarımızı bakıyor. Gerçekten ben bugüne kadar akrabalarımdan, çevremden, arkadaşlarımdan hiç tepki görmedim. İnancımı değiştirdiğim için. Tabii ki bunun bunda etken olan bizim bölge olarak da bir hoşgörülü bir toplum burası. Ama şunun da etkisi var. Bizim yaşamımızda o insanları incitebilecek, onlara karşı saygısızlık yapacak herhangi bir durumumuz olmadığı için herhalde bunlar oluyor. Rab bize onlara örnek olarak gösteriyor. Ama şu var, tabii ki Rabbin bir vizyonu var her yerde. İnsanlar, bütün canlılar hatta. Ben şunu gördüm artık bu inancın içerisine girdiğim zaman şuna gördüm insanlarla konuşmalarımda. Hangi yaşta olursa olsun bir insan doğduğunda bir bebeklikten tut, ta ölünceye kadar yaşlılık hayatında olsun sevgi istiyor. Tanrı'nın istediği gibi aslında bütün canlılar da sevgi istiyor ve sevginin olduğu yere gidiyor. Eğer İsa'daki bu bizim İsa'nın sevgisini insanlar tanıyabilse bizim ülkemizde gerçekten insanın bu kadar sevgi olduğunu, bizi bu kadar sevgini ve ta- sevginin ibadet olduğunu bu toplum bilse hepsi oraya gider. Gerçekten oraya gider. Ve ben şunu gördüm ki bu zamana kadar imanlı hayatımda İsa'nın bu sevgisini gören insanlar aradan ne kadar zaman geçerse geçsin gene sonunda oraya geliyor. Çünkü başka yerde hiç baş, İsa'daki sevgiyi bulabilecekleri bir yer yok. Başka hiçbir yerde bunu bulamazlar. Onun için hani uzak kalan kardeşlerimiz oldu. Bazen dışarı iş icabı şu nedenlerle uzaklaştı gitti. Ama yıllar sonra, sekiz yıl sonra, on yıl sonra, aradan onca zaman sonra tekrar gene aramıza katıldılar. Neden? Burası İsa'nın olduğu yer, sevginin olduğu yerdir.